Arkadaşlar hepiniz arkadaşlar, ben Arda arkadaşlar, biraz neden öyle, evet arkadaşlar, neden ne diye başladım bilmiyorum.
Tohumlar ek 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 çabuk ek.
Evet arkadaşlar, bugün Yiğit'le beraber Minecraft serimize arkadaşlar devam ediyoruz, değil mi Yiğit?
Minecraft, Minecraft.
Evet, Minecraft mini ya.
Tamam sen ek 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 ek.
Evet, daha önceki videomuz da arkadaşlar yarım kaldı. Onun için de özür dileriz.
Evet. Ben kova aldım bu arada. Su topluyorum şu anda şuradan. Yalnız şu suların bize yakın olması da lazım.
Evet arkadaşlar, evet. Yiğit kova yaptı. Şuradan su aldı. Şurada bir şey.
Bak seni böyle boğarım <laughs> suyla. Onu çiçek toplama sen.
Hı, yok ya, belki suya falan atarız.
Ne bak büyüyorlar büyüyorlar güzel.
Ne koyayım. Tamam arkadaşlar, yemek yapmak için arkadaşlar Yiğit'le beraber bir ne yaptıysak adını bilmediğimiz bir şey yap.
Arda şuraya eksene çabuk tohumlarını sen de.
Ek bitti bile benimkiler.
Nasıl? Topla o zaman çabuk.
Şunlar. Tamam, şu kadar var bende.
Topla topla topla. Burada hızlı olmak lazım, dur. Sen tohum topla, dur şimdi göreceksin.
Neden? Şurada bebekler almış.
Bunları yaparak besin kazanıyoruz.
Heh, tamam, ben bir tane daha buldum.
Yani yemek. Anladın sen, yemek.
Biliyorum biliyorum.
O yüzden hızlı olmamız lazım.
Şuna sadece bir tane daha eksik bir yer kaldı. Eksik bir yer. Bir tane şundan çıkıyormuş bir de.
Ben sularımızı hazırlıyorum.
Çıkmadı.
Ay yanlışlıkla su aldım.
Arkadaşlar artık benim çok depom olmadığı için bazen video kendi kendine kapanıyor.
Evet.
O kötü. Heh, tam bir tane daha aldım.
O yüzden ikinci bölüm üçüncü bölüm yapıyoruz. Onu da size söyleyeyim. Dur şimdi ben son kez bir su kovası döküm, sana yardım edebilirim.
Tamam. Evet Yiğit, hepsini yaptım ben şu an.
Güzel güzel.
Bazıları büyüyor, bak şu büyümek üzere mesela.
Evet büyüsün. Tamam hepsini yapmışsın, güzel. Tamam.
Evet.
Şimdi bitti.
Bu kadar mı? Tamam.
Evet işimiz bitti şimdi.
Ama ben köye oynuyorum, tamam mı? Ne olur ne olmaz.
Tamam sen köye uğra, ne yapacaksan yap.
Şu arkadaşlar köyümüz var şu an.
Şimdi gelelim.
Ne yapacağım?
Demir kılıç.
Demir kılıcı, evet. Bir sürü eşya bulduk arkadaşlar. Örümcek ağına gerek var mı? Burada 1000 tane var.
Demir kazma.
Şöyledir.
Tamamdır, bitti.
Bu köyde var ya, bu köyde bir sürü şey bulabiliriz bak.
Şimdi gel bakalım kanki.
Zümrüt bulmuştuk. Bana mı diyorsun?
Kankicim gel gel. Evet.
Hı, yumurta var, yumurta al.
Gel dur atacağım.
Dur at.
Turta yapak mı turta?
Dur da. Gerek yok ama.
Yapamayız zaten. Çok zor. Haydi atıyorum. Bir tavuk bekleriz.
Lan kırılmıyor mu?
Tavuk çıktı.
Gerçek mi?
Ha çıkmamış ya.
Abi örümcek ağlarına takılı. İyi bak, ben şunu almaya gelmiştim ha.
Ha, ona gerek yok ki.
Ya, yok biliyorum.
Koyuna bak.
Eve koyarız diye.
<laughs> Koyuna bak, orada kalmış. Dur yardım edelim bari.
Ben Allah ben hep sıkıştım.
Ya sen neredesin? Neredesin? Gördüm seni, gel gel yardım et.
Selam, selam.
Cam kıralım diyeceğim, çıkmıyor cam.
Aa bak, beyaz yatak buldum bak.
Ya kırmaya gerek yok.
Yok, zaten bizim yatakımız var.
Aa zil kıralım zil.
Zil ana güzel.
Zil çalıyoruz şu anda, çalıyoruz.
Burada da bak burada.
Ben kırayım.
Bu ne ya? Hep bu daha önce bizim yemekleri götürmüştü ya. Aa bak buradasın.
Evet. Gel gel.
Ha sen buraya düşmüştün, bu yüzden kırmıştık ilk bölümde.
Evet. Evet. Gel şimdi. Gel kank.
Tamam geliyorum.
Kank.
Tamam geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Allah düşüyordum bak, bu hızlı düşüyordum. Heh, devam.
Al sana kılıç attım. Al. Demir.
Heh, gördüm.
Ve bir şey daha atacağım. Al bak.
Bende yok mu? Örümcek göz atıyorum ben de sana.
Atma atma ya, onu ne yapacağım ben?
Ha, oynarsın işte.
Neyse tamam hadi. Şurayı da kapatalım ya. Kötü görünüyor. Ah.
Ah, ah, ah. Daha kötü gözüktü ama.
Evet.
Toprak koydu.
Şimdi eve go. Go to home.
Go to home. And finish.
Tamam hadi eve. Tamam.
Tamam gidiyorum. Bu ne? Bu ne ya? Git buraya.
Ne?
Bu ne? Bura ne?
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 Boş ver demirci. Ben buradan şey almıştım birkaç şey.
Ne almıştın?
Birkaç şey almıştım, boş ver.
Tamam.
Aa bak ekinlerimizin bir tanesi büyümek üzere.
Simya standı. Yiğit bir şey diyeceğim. Simya standı ne?
Simya sandım, boş ver ya.
Hı hı. Gereksiz gibi zaten.
Tamam gece olmak üzere. Hadi come on to ev.
Tamam.
Come to.
Aa bak evet bak bunlar büyümüş bile neredeyse. Yarısı büyümüş.
Evet. Şu sandık değerli bir sandık. Allah'ım dua ediyorum evimizi <laughs> kıyıp patlatmaz.
Patlatmazdı canım. Nasıl patlat? Birden bir de biz tam uyurken bir patlıyormuş.
Tamam şeyini koydun mu?
Chase'e koy.
Aa uyu uyu. Gece olmuş ya, hangi ara?
Hı? Şey koyuyorum eşyalarımı.
Boş ver boş.
Yok artık ne kadar şey var.
Hadi.
Şeyse tamam bak bir de vuruyor ya. Hadi sen uyu ya.
Var canım 1,5 yapma.
Allah.
Az kalsın öldürüyordum beni.
Evet uyuyoruz. Ve güzel bir sabah.
Günaydın.
Günaydın. Bugün ne macera?
Senin niye demir kaskın var? Benim, ben kıskanır.
Yapabilirsin hatta kıyafet bir hepsini yapmışsın. Takım yap.
Günaydın. Arda bu ne?
Hı? Neyle?
Şu niye büyü şeyini koymuşsun?
Neye? Ha onu <laughs> bilmiyorum o da süs diye. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Nereye koyayım bunu?
Boş ver ya.
Dur.
Ekinlerimiz daha büyümemiş bak.
Evet fark et.
Üstlerine basma.
Hı?
Üstüne basma, ekinlerin gider yoksa valla.
Tamam.
Şimdi lav bulmalıyız ya, lav.
Dur.
Ya aslında çok gerekli değil. Sadece seni trollemek için istedim ama neyse.
Tüh.
<laughs>
Suya basacağım. Suyu kırarsak ne olur ki?
Kıramazsın ki.
Ya hayır can işte kapatırsa.
Bilmem. Ha ekinler büyümüş.
Allah çok acıkmışım Yiğit, ben ne yapacağım? Acıktım.
Domuz öldür ya abicim, bu kadar basit.
Bu ne? Çiğ domuz pirozolası.
Onu pişir pişir ya, kömür yok mu?
Tamam. Kömür yok. Var mı sende?
Bekle dur o zaman. Ah. Ay canım biri ya abi.
Dur. Heh, kömür zaten burada varmış. 13 tane.
O tamam pişir.
Bir şey mi?
Bir sürü domuz öldürüp pişirmeliyiz. Bir de ben domuza vuruyormuşum, beni öldürüyormuş. Ha, çok komik.
Allah dur. Yanlışlıkla kömür attık Allah senin.
Come on domuz, şimdi öleceksin.
Heh, tamam bir tane yaptım. İki tane yapıyorum Yiğit.
Lazy.
İkimiz için.
Tamam dur, ben de geliyorum.
İkimiz için yapıyorum.
Sofrayı hazırlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben şimdi sen görüyorsun ne yapacağımı.
Tamam iki tane oldu.
Masa yapayım mı masa?
Kapanmadı bu. Şunu da koyayım.
Dur da kahvaltı edeceğiz.
Yumurta.
Hı?
Aşağı düşüyordum ve canım bir. Allah.
Allah.
Şu an çok, çok tehlikeli şeyler yapıyorum ben.
Al neredesin, yemek bak pişirdim.
Tamam bekle, ben de bir şey yapıyorum.
Pişmiş domuz pirzosu. Daha demin pişmemişti. Çiğdi.
Çünkü pişirdim.
Biz hayatını kurtardık. Ben bir tanesini yiyorum, tamam mı?
Aa, tüy aldım be. <gasps> Su zombisi. Ve evimiz orada.
Ben bir tanesini yiyorum.
Dün. Hayır, pişirdin mi?
Ha, evet.
Bekle dur, kahvaltıyı bekle. Kahvaltı edeceğiz.
Ben kahvaltıda ne var?
Dur görürsün.
Neredesin?
Bakma bana.
Ha orada Yiğit.
Ay su zombisi olacak. Koş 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 ve canım bir. Aa, batıyorum, neden bataklık. Selam. Ben kıpırdayamıyorum. Heh, wow, ne kadar hızlandım be.
Yemeği atayım mı?
Hayır, bende var ki.
Ha tamam. O zaman
Dur da kahvaltı hazırlıyoruz. Neredesin ya?
masa yok.
Masa yok ama. Gel şimdi eve gel.
Tamam evin içindeyim.
Come on to ev. Heh. Hani evin içindeydin?
Okay, let's go.
Dur şimdi ben de pişireceğim.
Aa, 3 tane.
Sen girdiğin nerede? Kömürler nerede?
Ha? Nereye koydum ben? Şeysem mi?
Bitmiş mi?
Ha, hayır, bende.
At hepsini bana.
Of.
Kömürleri alma alma, onların orada kalması lazım. Kaç tane var?
12. Ha ben aldım yine. Al hızlı.
Bak chest'e koy, ben alırım. Tamam.
Ha, o zaman şu pirzolayı diyorum, sen yapacaksın. Tamam benim yiyeceğim full canım da var. Ne pişiriyorsun bakayım? Tavuk mu pişiriyorsun? Tavuk pişiren Yiğit. Pişmiş tavuk git. Bir tane yetmez mi?
Dur al.
Ha bana da mı? Ben aç değilim ki.
Aç değil misin?
Ha, ben doydum. Ben de et pişirdim.
Oh tamam, açtım gitti benim.
Şunu koyayım. Diğer fırına neden bir şey koymuş?
Dur koyacağım şimdi. Ah!
Ay pardon.
Vurma vurma sakın.
Yok vurmadım. Ay kendisi vurdu anlamadım.
Pişmiş domuz eti de pişiriyorum.
Ben şuraya eşyalarımı koyuyorum. Demirleri şuraya koyacağım ben. Şurada var.
Ay pişsin şu domuz eti. İki tane pişireceğim.
Örümcek ağı ister misin ip? Ah, bir şey değil.
Fırın artık o kadar gerekli değil.
Yetmez mi o kadar pişirdiğini ya? İki fırında yandı, görmüyor musun?
Şu an yakıt sonuç pişmiş pirzola.
Ay.
Tamam yeter artık.
Ah, her şey tıkladım. Ah.
Şunu da alalım artık. Tamam açmasın sen.
Açtım full dolu diye.
O zaman şu chest'e koydum demir eşyaları olan.
Tipin çok komik.
Evet sen de çok güzelsin.
Teşekkürler. Lan ne diyorum?
Bir tane fırın hala yanıyor ya. İçinde ne var onun? Ha, tamam.
Ha yok o.
Çözülüyor çözülüyor.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hı?
Hani hiç yemek yoktu?
Aa, 42 tane pancar var.
Pozar var.
Of of of.
Of Arda ya. Hem de 42. Aldım.
Ha.
Hırsız.
Hayır hayır, chest'e geri koydum.
Tamam.
Ben nereden